Kerim! Ben de geldim, buradayım. Avukat bey de burada. İşte bu da Münir Fırıldak.
Nasılsın?
Berbat.
Moralini bozma, rahat ol. Çekinecek hiçbir şey yok. O gece evde olduğuna dair bir sürü tanığın var. Annen, babam, ben, çalışanlar. Hepimiz biliyoruz o gece evde olduğunu. Merak etme.
Sen solmuşsun biraz. Bütün gece uyumadın mı? Aç mısın?
Yok abla, kahvaltı verdiler, yedim sağ ol.
Çok iyi. Çok heyecanlandım ben abi, yüreğim sıkışıyor.
Abla keşke sen gelmeseydin.
Sen bu soysuzlarla mücadele edeceksin. Ben uzaktan bakacağım, öyle mi?
Buyurun oturun şöyle.
Bu iyiyim ben.
Gelin gelin oturun.
Yo yo iyiyim. Biz şimdi nasıl bir yol izleyeceğiz?
Vallahi önce savcı kimlik tespiti yapacak, sonra da ifadelerini alacak tek tek.
İyi güzel. Ay.
Bu yanındaki adam kim?
Avukatıymış.
Oo, Kerim 1-0 önde. Ne de olsa gerçek bir avukatı var.
Hala espri yapacak halin varsa kendi işini kendin gör.
Sana yalvaracağımı zannediyorsan yanılıyorsun. Bana hiç trip yapma. Yardım etmeye mecbursun.
Abi bir dur. Bir dur, ben ölüyorum zaten burada. Dayı ne bekliyoruz biz?
Savcıyı bekliyoruz ya. Birazdan gelecek işte.
Münir Bey geldi efendim.
Evet. Beni istemişsiniz savcı bey.
Önce bir durumu açıklığa kavuşturmak istedim. Görevime müdahale edemezsiniz.
Böyle bir şey mümkün olamaz ki zaten.
Nüfuzlu dostlarınızın bundan haberi yok herhalde. Sabahtan beri sürekli arayıp taciz ediyorlar.
Bunun benimle ilgisi yok ki. Biliyorsunuz Yaşaranlar tanınmış bir ailedir, çevreleri geniştir. Kendilerine komplo kurulduğunu duyanlar yardım etmek amaçlı harekete geçmişlerdir.
Ben sizi en başından uyarayım da tatsız şeyler yaşanmasın.
Valla diyorum işte bizden habersiz birileri araya girmiş olabilir. Aileyi de çocukları da herkes çok iyi tanır. Çok çirkin bir iftirayla karşı karşıya kaldılar. Olacak şey değil ki. Üçü de aklı, ruh sağlığı yerinde eğitimli çocuklar. Böyle bir şeyle suçlanmaları inanılmaz.
Dışarıda bekleyin lütfen. İfadelerini alayım, ona göre ben değerlendireceğim durumu.
Peki tamam.
Ey be, derya kuzusu bunlar, derya kuzusu, bak şuna bak.
Alo.
Fatmagül kızım nasılsın?
Ben iyiyim, neler oldu?
Savcı daha yeni geldi. Bu sabah başka bir görevdeymiş. Biz bayağı bekledik, daha yeni geldi. Bunları ayrı ayrı odalara aldılar. Biraz sonra da ifadelerini almaya başlayacaklar.
Kerim nasıl?
Biraz yorgun ama iyi, merak etme. Bak Fatmagül, Kadir Bey diyor ki savcı seni de çağıracakmış.
Ya niye?
Yani senin de ifadeni almaları gerekiyormuş.
Ben anlattım ya buradaki savcıya her şeyi.
Sen anlattın tabii ama o senin şikayetlerini değerlendirmek için dinledi. Buradaki esas görevli olan savcı. Sen şimdi hazır olursun. Onlar çağırdığı zaman gelirsin, tamam mı canım?
Geldiğimde onlar da orada olacak mı?
Ben gelince onlar orada olacak mı diyor.
Ha bilemem, eğer savcı bey gözaltı süresi talep ederse delil toplamak için isterse olabilirler. Fakat çekinmesine gerek yok yani karşılaşmazlar.
Burada olsalar bile karşılaşmazlar diyor.
Anladım.
Fatmagül başlıyor galiba. Ben kapatıyorum canım. Sonra seni tekrar ararım.
Tamam.
Kerim abi mi aradı?
Hı.
Selamımı söyleseydin.
Söylerim sonra.
Altında verdiğini bizzat kendi söyledi bana. Kerim'le evlenip İstanbul'a yerleştikten sonra da Yaşaranlar tarafından sürekli rahatsız edilmiş. Hatta bir gece Erdoğan Yaşaran'la Vural Namlı evlerini basarak Kerim'i darp etmişler.